Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper Şahin, kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki videomuzda uygun fiyatıyla dikkatleri üzerine toplayan bir telefonu inceleyeceğiz. İnceleme konuğumuz POCO C65. Ne gibi özelliklere sahip, bize neler sunuyor? Gelin bunlara yakından bir göz atalım. Hadi o zaman videomuza geç yapalım. Poco markasının telefonlarını incelediğim süre boyunca hep bir fiyat performans odaklı cihazlar olduğunu görmüştüm. Yani diğer incelemiş olduğum modellerinde de vermiş olduğumuz parayı hak eden performansı iyi bir şekilde karşılığını verebiliyorlardı. Bu tarafta da Poco C65'in de hem bir giriş segment bir telefon olup hem de sunmuş olduğu özelliklerle de sizlerin tüm beklentilerini karşılayan, her ihtiyacınıza çözüm bulabilen bir telefon olmuş. Şimdi fiyatına göre baktığımızda başta da vurguladık, uygun fiyatlı bir telefon. Bu telefon benim dikkatimi çeken bir detayı daha, öğrenciler için vergisiz telefon kapsamına da girebiliyor. Bu yönden de öğrenciler de hani parasını verdiğim telefon iyi bir performans verebilsin dediğinizde de POCO C65 bu tarafta da öne çıkabiliyor. Şimdi gelin bu telefonun detaylarına iniş yapalım. POCO C65'in tasarımına yakından baktığımızda Poco'nun yeni tasarım dilinin Poco C65'te de kullanıldığını görüyoruz. Elimizdeki model mavi renkte. Buna alternatif olarak siyah ve mor renk seçenekleri de mevcut. Ayrıca dikdörtgen formundaki kamera lensinin bulunduğu bölgede ise parlak mavi detaylara yer verilmiş. Bu da arka tasarımı gayet şık bir hale getirmiş. Yine burada Poco logosunu görüyoruz. Ön tarafta ise 6.74 inçlik IPS LCD bir ekran bizleri karşılıyor. Ekranımızın üst tarafında damla çentik şeklinde bir selfie kamerası, onun üstünde ahizesi. Şöyle çerçevelerinde neler var diye baktığımızda ise çok güzel bir detay buraya eklenmiş. Üst tarafta burada 3.5 mm kulaklık jack girişi bulunuyor. Yani sizler kablolu kulaklık kullanmayı seviyorsanız, oyunlarda veya müzik dinlerken bunu tercih ediyorsanız da burada bu esnekliğin sağlanıyor olması güzel olmuş. Sol tarafında ise burada sim kart yuvasını görüyoruz. Burada hem çift sim ile uyumlu hem de 1 TB'a kadar da microSD kart takabiliyorsunuz. Alt tarafına baktığımızda burada Type-C şarj yuvasını, hoparlörünü görüyoruz. Sağ tarafında ses arttırma ve azaltma düğmesine burada parmak izi okuyuculu bir güç düğmesi eşlik etmiş. Parmak izi okuyucusu da gayet hızlı bir şekilde çalışıyor. Yani telefonunuzun tuş kilidini açmak istediğinizde dilerseniz parmak izi okuyucusuyla, dilerseniz de ön taraftaki selfie kamerasıyla da yüz tanımayla da telefonunuzun kilidini açabiliyorsunuz. Tasarımda ayrıca telefonu elime aldığımda malzeme kalitesini de beğendim. 8.1 mm kalınlığıyla da tek el kullanımınıza uygun. Hatta boyutları itibariyle de Büyük bir ekran deneyimi yaşamak istiyorum dediğinizde de 6.74 inçlik ekranıyla da sizlerin tüm beklentilerinizi karşılayabiliyor. Şimdi ekran dedik, bu tarafta ön camımız Corning Gorilla Glass'la korunurken de ekran detaylarına inelim. Evet, ne dedik? 6.74 inçlik IPS LCD bir ekranla geliyor. Bu ekranımız 90 Hz yenileme hızına sahip. Yani bu taraftaki rakiplerine göre baktığımızda da 60 Hz bir telefona göre sizlere daha akıcı bir kullanıcı deneyimi yaşatabiliyor. Bunun yanında telefonumuz HD Plus bir ekran çözünürlüğüyle geliyor. Yani 720'ye 1600'lük ve 600 nitte parlaklığa çıkabiliyor. Dışarıdaki kullanımlarınızda görüntüde herhangi bir kayıp yaşamadan işte bir Google haritalara bakıyorsanız burada haritada her şeyi net bir şekilde görebiliyorsunuz. Sosyal medyada takılıyorsanız, internette takılıyorsanız da burada görüntüye baktığınızda herhangi bir kayıp olmadan da dışarıdaki kullanımınızda da parlaklığı yetiyor. TÜV Rheinland onaylı Flicker Free titreşimsiz ekranı ve düşük mavi ışık sertifikalarıyla geliyor. Yani uzun süreli kullanımlarınızda da göz sağlığınızı koruyabilen ekran detaylarına sahip. Tüketmiş olduğunuz içeriklerde film izlerken, dizi izlerken, hatta YouTube'da bir video izlediğiniz zamanlarda burada geniş ekran deneyimiyle sizlere büyük bir ekran deneyimi sevenler için de güzel bir tercih olacaktır. Ayrıca renk olarak da 8 bit renk derinliğine sahip. Bu tarafta da tüketmiş olduğunuz içeriklerde yine renklerin de doğruluğu ve canlılığı bakımından da iyi olduğunu söyleyebilirim. Yani ben genel olarak hani bu telefonda beklentilerinizde neler oluyor? İşte sosyal medyada takılayım, dizi film izleyeyim, oyun oynayayım gibi beklentilerde burada hepsine ekran tarafında iyi bir yanıt verebiliyor. Ben bu anlamda ekranın segmentine göre beğendim. Peki POCO C65 tüm bunların hepsini yaparken performans olarak da nelerle desteklenmiş? İçerisinde MediaTek Helio G85 Yonga seti bulunuyor. Bu Yonga setinin GPU tarafında da Mali G52 MC2 GPU'suyla desteklenmiş. Ve performans olarak da bakmış olduğumuzda arayüzüne gezinirken herhangi bir donma takılma yaşamıyorsunuz. Birden fazla uygulamayı aynı anda açtığınızda burada donma takılma olmuyor. Yani oradaki giriş segmentindeki telefonlara göre bence akıcılık konusunda sizleri tatmin edecektir. Yani arayüzüne gezinirken, sosyal medyada takılırken bir donma takılma olmaması güzel yanlarından birisi. Ayrıca performans anlamında oyun oynarken de ben burada herhangi bir şekilde FPS konusunda sıkıntı yaşamadım. Yani PUBG Mobile gibi bir oyun oynarken burada sabit bir 60 FPS'i rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Wild Rift oyunda da burada 60 FPS sizlere sabit bir şekilde verebiliyor. Zaten bu telefonda sizler iyi bir performans alabildiğinizi oyunlarda da hani beklentilerinizi karşıladığı için de ben burada beğendim. Ayrıca işte Instagram'da gezinirken, TikTok'ta video kaydırırken de burada telefonda bir ısınma olmaması ve arayüzüne gezinirken ki donma takılma olmaması da bence vermiş olduğunuz parayı hak eden bir performans sizlere sunabiliyor. Telefonda beğendiğim detaylardan birisi de kendisi 8 GB RAM ile geliyor ve bu 8 GB RAM'i de yine bellek uzantısı özelliğiyle de artı 8 GB daha arttırabiliyorsunuz. Standart ayarlarında ya 4 ya da 6 GB Bellek uzantısı aktif olarak geliyor. Bunu 8 GB yükselttiğinizde de telefonun performansında arayüzündeki akıcılığın bir tık daha arttığını da gözlemlediğimi sizlere de belirtmiş olayım. Yani sizler de Poco C65'i satın alacak olursanız da bu özelliği yükseltmenizde de fayda var. Ve depolama tarafında 256 GB'lık bir hafıza ile geliyor. Bu kapsamda da yani telefonun kombinasyonunu incelediğimizde yonga seti olarak MediaTek Helio G85 giriş segmenti için ideal diyebiliriz. 8 GB'lık bir yüksek RAM'in tercih ediliyor olması da zaten telefonu rahatlatan en önemli detaylardan birisi. Yüksek RAM ayrıca yüksek bellek uzantısı birlikte 8+8 şeklinde kullanmak gayet keyif verebiliyor. Aynı zamanda yüksek depolama kapasitesiyle de sizin tüm yüklemiş olduğunuz dosyalarda, uygulamalarda da size birçok alan yaratabiliyor. Yani bu anlamda da bir kullanıcının tüm ihtiyaçlarını çözüm bulabilen bir performansı sunmasından dolayı da sizlere tavsiye ederim bu konuda da. Tüm bunların hepsini yaparken de pili de önemli bir konu. İçerisinde 5000 mAh'lık bir pil ile geliyor. Bu pili de sizler kutusunun içerisinden çıkan 18 Watt'lık şarj adaptörü ve kablosuyla da telefonu şarj edebiliyorsunuz. Yani 5000 mAh'lık pili yaklaşık olarak benim hani bu telefonda normal günlük işlerimi yaptığım senaryolarda işte sosyal medyada gezineyim, WhatsApp'ta mesajlaşayım, maillerimi kontrol edeyim, işte burada Google haritaları kullanayım, canım sıkıldığında Spotify'da müzik dinlediğim senaryolarda 2 güne kadar şarjı yetebiliyor. Bunu da oyun oynama içerisine kattığımda da işte yaklaşık 1-1,5 günde de şarjı bana yetebiliyor. Hani bu kapsamda yoğun kullanımlarınızda bir günü, 1,5 günü bu telefonla şarj konusunda zorlayabiliyorsunuz. Ancak oyun oynamasını seven bir kullanıcı değilseniz, işte ben telefonda aramamı yapayım, mesajlaşayım, canım sıkıldığında sosyal medyada gezeyim, şarkı dinleyeyim dediğinizde de 2 güne kadar da bu şarj süresini arttırmanız da mümkün. Bağlanabilirlik tarafında da güzel bir detayı daha var. Güncel bir özelliği daha destekliyor. NFC özelliğine sahip. Yani ben bu telefonda İstanbul kartıma bir para yüklemek istediğimde hemen kartı arkasına okutup burada işlemi gerçekleştirebiliyorum. Temassız işlemlerinizde NFC özelliğini destekliyor olması da giriş segmenti bir telefonda da görmeyeceğimiz bir özellik. Bu yönden de bu özelliğe sahip olmasını da açıkçası beğendim. Poco C65'in kameralarına geçtiğimizde ise arka tarafta 50 megapiksellik yapay zeka destekli f1.8 diyaframa sahip bir ana kamera bizleri karşılıyor. Onun hemen altında 2 megapiksellik f2.4 diyaframa sahip bir makro lensi ve onun da hemen altında 0.08 megapiksellik auxiliary lens adı verilen bir ek mercek burada yerini almış. Bunda biraz daha derinlik sensörüyle alakalı olabileceğini düşünüyorum. Yine çekmiş olduğumuz fotoğraflarda da etkisi de o lensin de bulunuyor. Ön tarafta ise 8 megapiksellik f2 diyaframa sahip bir selfie kamerası bulunuyor. Şimdi fotoğraf ve videolardaki performansını sizler şu an çekmiş olduğum fotoğrafları sırasıyla göreceksiniz. Bu tarafta 50 megapiksellik yapay zeka destekli ana kamerasıyla çekmiş olduğunuz fotoğraflarda bir manzara fotoğrafı çektiğinizde bunu iyi bir şekilde fotoğraflayabiliyor. Yani sosyal medya hesaplarınızda paylaşmak istediğiniz bir anı yakaladığınızda telefonun kamerasıyla burada güzel fotoğraflar, güzel sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Yani renk olarak baktığımızdaki canlılığı, hatta fotoğraftaki netliği ben beğendim. Yine de bir giriş segmenti bir telefona göre de fotoğraflardaki kalite de gerçekten burada iyi olduğunu gösteriyor.
Aynı zamanda kendisinin makro lensiyle de sizler merak ettiğiniz şeyleri biraz daha eğlenceli hale getirmek istediğinizde de burada o işte bir çiçeğin polenine, detaylarına bakmak istediğinizde makro lensiyle de bunları görüntüleyebiliyorsunuz. Ana kamerasıyla çekmiş olduğumuz fotoğraflarda ben burada bir kişinin fotoğrafını çekmek istediğinizde portre modunda iyi bir şekilde çalıştığını da söylemeliyim. Yani arka planı güzel bir şekilde bulanıklaştırabiliyor. Gece moduna sahip olduğu için de düşük ışıkta da burada gece modunu aktif ederek çekmiş olduğunuz fotoğraflarda karanlık bölgeleri biraz daha aydınlatarak yapay zeka desteğiyle de burada iyi bir sonuçlar elde etmenize yardımcı olabiliyor. Ben hani hem normal bir fotoğraf modunda fotoğraflar çektim hem de kendisinin arayüzünde bulunan 50 megapiksel arayüzüyle de burada çekmiş olduğunuz fotoğraflarda da o kaliteyi net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Aynı zamanda burada video tarafında arka taraftan 1080p 30 fps video kaydı alabiliyorsunuz. Yani bu anlamda da giriş segmenti bir telefon için kamera ve video performansı oldukça memnun edici. Selfie tarafında ise çekmiş olduğum selfie fotoğraflardaki renkleri ben beğendim. Yani bu anlamda bir kişinin tenini doğru bir şekilde yansıtabiliyor. Sakallarındaki netlik burada iyi bir seviyede. Bunlara ek olarak selfie tarafında portre fotoğraflar da çekebiliyorsunuz ve fotoğrafları incelediğimizde sosyal medya hesaplarınızdan bir fotoğraf paylaşmak istediğiniz durumlarda da bunları kaliteli bir şekilde telefonunuz burada arkadaşlarınızla paylaşmanıza imkan tanıyabiliyor. Ön tarafta da yine video tarafında 1080p 30 fps sunulmuş. Şimdi hepsini incelediğimizde de kamera konusunda da ben kullanıcıların beklentilerini karşılayabilen, sizlerin anlık olarak ihtiyaç duyduğunuz durumlarda bir manzara fotoğrafı çekmek istediğiniz anlarda, bir kişinin bir objenin fotoğrafı çektiğiniz durumlarda bunu yapay zeka desteğiyle iyi bir şekilde telefon yansıtabiliyor. Genel olarak POCO C65 şöyle bir değerlendirecek olursak da fiyatına göre performansından oldukça memnun kaldım diyebilirim. Yani vermiş olduğunuz parayı hak eden iyi bir performansla birlikte geliyor. Yani giriş segmentinde beklemediğimiz özellikleri bünyesinde barındırdığı için de POCO tarafı burada güzel bir iş çıkartmış. Zaten POCO markasının fiyat performans odaklı cihazlar ürettiğini biliyoruz. Bu tarafta da POCO C65'te bunların esintilerini, etkilerini de görmemiz de mümkün. Ayrıca öğrenci dostlarımız için de şunu belirteyim. Vergisiz telefon kapsamına girdiği için de POCO C65'i de tercih etmek isterseniz de burada hani o tarafta da memnun kalacağınızı da belirtmeliyim. Çünkü vermiş olduğunuz parada işte daha uygun fiyatlı olsun ancak eğitim hayatımda da iyi bir performans versin, benim tüm işlerimi rahat bir şekilde karşılık verebilsin dediğiniz durumlarda da POCO C65'te güzel bir tercih olacaktır. Yani bu kapsamda şöyle öne çıkan özelliklerine baktığımızda işte 6.74 inçlik büyük ekran deneyimiyle tüketmiş olduğunuz içeriklerde daha fazla keyif verebiliyor. Bunun dışında malzeme kalitesi tasarımda hoşuma gitti. Aynı zamanda 3.5 metrelik bir kulaklık jack girişinin bulunuyor olması kablolu kulaklık kullanması seven kullanıcı için de güzel bir esneklik olmuş. Yan tarafındaki parmak izi okuyucusu gayet hızlı bir şekilde çalışıyor. Aynı zamanda 50 megapiksellik yapay zeka destekli kamerasıyla da tüm burada Görüntülemek istediğiniz anlarda fotoğrafladığınız tüm anları güzel bir şekilde yansıtabiliyor. Performans tarafında donma takılma olmaması ve bunun da yüksek bir RAM ile desteklenmiş olması da güzel yanlarından biri. Yani 8 GB RAM'i giriş segmenti bir telefonu görüyor olmak ve bellek uzantısı özelliği de bu 8+8 şeklinde olması da telefon gerçekten çok rahatlatmış. 256 GB'lık depolama alanıyla da burada yüklemek istediğiniz tüm uygulamaları, dosyaları rahatlıkla içerisine sığdırabiliyorsunuz. Bu anlamda da tatmin edici bir depolama kapasitesiyle geliyor. 5000 mAh'lık piliyle de sizlere uzun bir sürede pil performansı verebiliyor. Yani ben tüm bunların hepsini birleştirdiğimde de zaten giriş segmentinin biraz daha üstünde performans verebildiğini telefon kendisine hayli hayli hissettiriyor. Bu anlamda da satın almayı düşünüyorsanız da sizlere tavsiye edebileceğim güzel bir telefon olmuş. Bizim incelememiz bu kadardı. Bu videomuzda Poco C65'i inceledik. Umarım satın almayı düşünen kullanıcılar için de faydalı bir içerik olmuştur. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.